Evet, merhabalar. Ocak 2025 Volkswagen fiyatları da açıklandı ama bir geleneği sadece yerine getirmiş olacağız. Liste fiyatlarını şöyle bir okuyacağım size ama liste fiyatlarının Volkswagen'de pek de anlamlı olmadığını biliyoruz. Sadece şunun altını çizmiş olayım videonun başında. Fiyatlar neredeyse aynı kalmış. 3000-4000 lira seviyesinde sadece bandrol farkları, yani motor taşıtlar vergi farkı eklenmiş durumda stoklardaki ürünlere. Burada sadece Tiguan'da fiyat farklılıkları var. Tiguan'da bir fiyat farklılıklarında Tiguan'a sıra geldiğinde bahsederiz. Polo'dan başlayalım. Polo 1.0 80 beygirlik manuel şanzıman 1 milyon 405 bin liramış. Pardon, 1 milyon 407 bin liramış. O kadar hikaye ki artık 900 bin lira mıdır? <laughs> 950 bin lira mıdır normalde? Bilmiyorum. Manuel şanzımanlı Life paket 1 milyon 540 bin liramış. DSG Life paket 1 milyon 656 bin lira. Style pakette 1 milyon 897 bin liramış. Neredeyse Polo 2 milyon olacak liste fiyatlarında. Polo'yu geçtik. Ne var sırada? T-Cross var. T-Cross manuel şanzımanlı Life 1 milyon 661 bin lira. DSG Life ne olmuş? 1 milyon 856 bin lira. DSG Style 1 milyon 968 bin lira. R-Line'ı 2 milyon 42 bin lira. T-Cross'ta 2 milyon sınırı böylelikle liste fiyatında geçilmiş. Taigo. Taigo'da liste uzun. Bakalım şöyle. En ucuz Taigo manuel şanzımanlı 1 milyon 580 bin. Life paketle beraber de 1 milyon 798 bin lirayı görüyoruz. Serinin tepesine gidelim şöyle bir. Taigo 1.5 TSI 150 beygir R-Line 2 milyon 307 bin. Maşallah liste fiyatları coşuk. Yeni Golf. Golf'te manuel şanzımanlı Impression 1 milyon 585 bin liradan başlıyor. Life paketine geçtiğimizde 1 milyon 882 bin lirayı görüyoruz ki Golf hani liste fiyatına daha yakın fiyatlanıyor. Bunu da söyleyeyim hala çünkü ciddi talep görmeye devam ediyor. Golf Style paketiyle 2 milyon 124 bin, 150 beygirlik Style pakette 2 milyon 258 bin. Yani burada 116 beygir ile 150 beygir arasında ne kadar? 130 bin lira civarında fiyat farkı var. R-Line'a geçtiğimizde 2 milyon 410 bin lirayı görüyoruz. GTI'yi geçtim, Golf R'ı geçtim. T-Roc'a bakalım. T-Roc 1 milyon 930 bin liradan başlıyor. 1.5 150 beygir Life paket. DSG Style 2 milyon 165 bin, R-Line ise 2 milyon 413 bin liralık liste fiyatı var. T-Roc'ta da yine ciddi indirimler oluyor. Tiguan'a geçelim. Tiguan'da asıl fiyat değişiklikleri. Life paketi 2 milyon 309 bin lira. Burada neredeyse aynı kalmış fiyat. Dediğim gibi motor taşıtlar vergisi farkı var sadece 4 bin lira civarında. Elegance paket 2 milyon 807 bin lira olmuş. Burada 100 bin liradan fazla fiyat artışı var. Yine R-Line tarafı da 2 milyon 995 bin lira olmuş. Burada da yine 70-80 bin lira civarında fiyat artışı olmuş durumda. İki sıfırları zaten geçiyorum. Gelelim ID4. Ne olmuş ID4? ID4'te 1 milyon 874 bin liralık fiyat karşımıza çıkıyor. Passat'a geçiyorum. Passat Passat'ta da liste uzun. Impression donanımıyla beraber 2 milyon 397 bin liradan başlıyor. 1.5 R-Line'ı 3 milyon 98 bin lira. Evet, Passat 3 milyon lira. Vay be. Geliyorum ID7. ID7 2.8 milyonluk fiyatı kalmış durumda. Burada değişen bir şey yok. Touareg tarafında 9 milyon. <laughs> Burada gülerek bırakıyorum bu tarafını. Evet, bineklerdeki durum böyleydi. Ticarilere de şöyle bir bakış atalım istiyorsanız. Şöyle ticari fiyatlarını da açayım. Evet, ticari fiyat listesini açtığımda zaten en önemli model Caddy. Caddy de neredeyse liste fiyatıyla beraber satılıyor. Haliyle liste fiyatı üzerinden değerlendirebiliriz. Caddy 2.0 TDI 122 beygir Style, yani serinin zirvesi 1 milyon 672 bin liralık fiyatlamaya sahip. Yeni bir model var mı? Bakalım, ID Buzz'ın düşük güçlü versiyonu gelecekti. Gelmiş mi? Gelmemiş. Geçiyoruz o yüzden ID Buzz'ı. Transporter'ın fiyatı nasıl? Transporter, yeni Transporter'ın fiyatları bakalım şöyle bir panel van versiyon 1 milyon 494 bin liradan başlar hale gelmiş. Şu an için Transporter'da sadece panel van var. Minibüs versiyonu yok. Amarok fiyatlarına şöyle bir bakalım. Amarok'ta ne bu? Mesela serinin zirvesi Aventura modeli. Aventura modeli de 3 milyon 61 bin liralık fiyatta karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi ticari tarafta fiyatlar benzer. Tiguan tarafında, Golf tarafında fiyatlar benzer ama diğer modellerde ciddi pazarlıklı fiyatlar olacaktır. Bunu gene hatırlatmış olalım. Kampanyalı fiyatlar, bayi fiyatları biraz zaman geçtikten sonra karşımıza çıkacaktır. Bunları yine size anlatmaya devam edeceğim. Şu an için sadece adet yerini buldu liste fiyatlarına bakmış olduk. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.